Efendim, ahmakça dava dediniz bir kez daha, ona istinaden Adalet Bakanı'nın da bir açıklaması oldu. Siz hodri meydan da demiştiniz bir televizyon kanalında. Bu sözleriniz şu anda yargılama devam ettiği için yargı mensuplarını etkilemeye dönük olarak nitelendirdi Adalet Bakanı. Sizin açıklamalarınızı siz ne dersiniz?
Şimdi lisede çok gürültü yapan arkadaşlar olarak en arka sırada otururduk. Öğretmen de kızarak bize siz arkadakiler derdi, biz döner duvara bakardık. Şimdi arkadaşımız da siniyor, lafı başkasına aktarmaya çalışıyor. Ben direkt kendine söyledim, yargıya falan değil. O ve onun gibi bugünkü iktidarın mensuplarına söyledim. Bu işi nasıl etkilediklerini, nasıl baskı altında tuttuklarına dair. Direkt kendine. Onun için sinip yargı demesin. Sonuçta cümlenin sonrasında da dedim, en erken yapılacak seçimde, o seçimde ki o dedim Yargıtay süresini bile dolduramayacaklar. Bu millet öyle bir sert cevap verecek ki onlara ve o ilk seçimde de biz milletçe bu ahmakça davada eğer bu baskıya devam ederler, onun için hodri meydan dedim, ceza vermeye kalkarlarsa Yargıtay'daki süreci göremeden sandıkta dedim, sandığın anlamı nedir? Sandıkta gereken cevabı alacaklar ve gidecekler dedim. Bu kadar basit cevabı algılayamayan bir insan Adalet Bakanlığı yapma konusunda kendini bir gözden geçirsin. Bir. İkincisi, bakın ben size bir hatırlatma daha yapayım. Bunlar hep unutuluyor. Bana hakaret eden bakan, ben ona cevap verdikten sonra hakkımda suç duyurusunda bulunuyor. Ve o dava hala mahkemede duruyor. Niye? Çünkü istinaftaki sonucu bekliyor. Yazı yazıyor. Hadi karar verin de ben de ona göre karar vereyim. Ne için? Bakan diyor ki bana dedi. Şimdi istinaftaki bekleyen kararı bekliyor öbür mahkeme. Diyor ki ya siz de diyorsunuz ki bunu illa YSK üyelerine dedi diye iddia ediyorsunuz. Bir karar verin de bakanın <clears throat> açtığı davayı yürürlüğe koyayım. Yani <clears throat> istinaf lehimize karar verirse benim bir de bakana lafını iade ettiğim için bana açtığı davada bir de bakanla hesaplaşacağız. Zaten bıraksınlar hesaplaşalım. Ben dava açmışım, bakan bana ahmak dedi diye. O davayı da ben bakan yargılayamam, dokunulmazlığı var diye mahkeme Ta o zaman hükümsüz bırakmış. Şimdi bu kadar, yani bu mahkemeyi konuşmak bile insanın içini burkuyor. Yani yargı adına içini burkuyor. Ben yargıya parmak sallamadım, sana salladım. Senin gibi yargıyı etkileyen, yargıyı arka planda zorda bırakan, baskı altında tutan hükümetin mensuplarını parmak salladım. O parmak benim parmağım değil, milletin parmağı. Dedim ki onun da yeri sandık. Siz sandığa gitmek zorunda kalacaksınız ve o gittiğimiz günde Yargıtay daha kararını veremeden ülkenin başından gideceksiniz. Bu millet de sizden kurtulacak. Daha özeti olabilir mi? Bu kadar net. Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.